Herkese merhaba. Bugün size karıncalar için test tüpü nasıl hazırlanır onu öğreteceğim. Öncelikle suya doğru pamuğu ittirebilmeniz için bir çubuk. Çubuk fark etmez, rastgele bir çubuk olabilir. Hem nem sağlayıp hem de suyun taşmasını önleyecek olan pamuk. Ve bir adet uzun olmasını tavsiye ederim test tüpü. Ve son olarak biraz da su gerekli bize. Suyu hazır su olarak kullanmanızı tavsiye ederim. İlk olarak böyle bir pamuğu elinize alarak bu şekilde yuvarlayacaksınız, sıkacaksınız. Pamuk doğal bir pamuk olmalı. Üzerinde koku vesaire olmamalı. Bu hareketi pamuk bir topak olana kadar yapın. Ardından test tüpünün yarısına kadar dolu olacak şekilde su koyun. Ardından pamuğu şu şekilde koyarak çubuğunuzu alıp yavaşça ittirmeye başlayın. Çok fazla güç uygulayıp acele etmemeye dikkat edin. Çünkü test tüpü hassas olduğundan dolayı kırılıp elinizi kesebilir. Burada yavaş yavaş bastırarak suya kadar geliyorum. Ve suya gelince yavaş yavaş pamuğun her tarafına küçük dokunuşlar yapıyorum ki su pamuğun her yerine eşit miktarda dağılsın. Yine bu durumda da fazla kuvvet uygulamamaya dikkat edin çünkü fazla kuvvet uygularsanız pamuktan su taşabilir ve bu da belki koloninizi berbat edebilir. Ve test tüpünüz bitti. Test tüpünüzün ağzını da yine sıkıca kapatmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde küçük türlerden besliyorsanız sizin kaçamaz dediğiniz deliklerden kaçıp gidebilirler. Ve şimdi yapacağımız son şey test tüpünü ters çevirip su damlatıyor mu diye bakmak. Su damlatmıyorsa test tüpünüzü tamamen sorunsuz bir şekilde yapmış bulunmaktasınız. Umarım bu video size faydada bulunmuştur. Artık bir karınca kolonisi kurabilirsiniz.